İki elimizle yakamızdayız. Mimar durmadan durmayacağız.
İki elimizle yakamızdayız.
Güneşten gözükmüyor.
Aslında bu direniş, bu dayanışma tüm Türkiye'de dikili her ağacın, uçan her kuşun ve bugünleri için, yarınları için, doğası için, toprağı için kararlılıkla, korkusuzca, yılmadan direnen herkesin gıptayla bakacağı bir direniş. Ben bu direnişte bugüne kadar her türlü baskıya, biber gazına, tomaya, copa, her şeye rağmen yılmadan, korkmadan hem hukuk hem toprak, hava, su, yaşam alanı mücadelesi veren bütün kadınlarımızdan, bütün köylülerimizden, yurttaşlarımızdan hakikaten sonsuz teşekkürlerimi ileterek onlarla birlikte burada olmanın da mutluluğunu yaşadığımı, onların direnişine, dayanışmasına, yanlarında olmanın haklı onurunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Kendinizle gurur duyun. Bütün alkışlar, bütün destekler sizin. Bu gurur hepimizin olsun. Dayanışmayla bu mücadelede hep birlikte kazanacağız.
Hemen şimdi! Bağımsız yargı hemen şimdi! AKP'li mahkeme istemiyoruz. AKP'li mahkeme istemiyoruz. AKP'li mahkeme istemiyoruz.
Sevgili İkizköylüler, sevgili yaşam savunucuları, şimdi hesap sorma zamanı. Hani 24 Temmuz sabahı sanki düşman yurduna girmiş gibi jandarmayla ormanı korumakla görevli olan orman idaresinin tüm araçlarıyla, ekipleriyle ormana girdiler ya. İşte o ormana girenler, ona izin verenlerden ve buna sessiz kalanlardan hesap sorma vakti. Hesap nasıl sorulacak? Bu mahkemelerden yapılan hukuka aykırı işlemlerin hukuksal denetimiyle sorulacak. Bakanın yetkisini kullanma yetkisi olmayan Orman Bölge Müdürü'nün imzasıyla Orman kesimini sağlayan Orman Bölge Müdürü'nden ve o emri uygulayanlardan hesabın sorulabilmesi için bu ucube iznin, ucube emrin mutlaka ve mutlaka bu mahkemelerce önce mahkum edilmesi gerekiyor.
Bu Akbelen'le ilgili bizim açtığımız 7. dava. Ama şunu özellikle söylüyorum. Şu ana kadar Muğla İdare Mahkemesi'nde biz bir tane bile dava kazanamadık. %1000 haklı olmamıza rağmen. Çünkü burada kanunlar uygulanmadı. Muğla İdare Mahkemesi hakimleri hakim değil AKP'nin memuru gibi hareket ettiği için AKP Genel Merkezi'nden beşli çeteyi koruyacak şekilde karar vermeleri için talimat aldıkları için biz şu ana kadar hiçbir dava kazanamadık. Bu davayı da kazanamayacağız. Bunu da biliyoruz. Reddedeceklerini de biliyoruz. Ama biz tarihe not düşüp gelecekte hakimlikten, savcılıktan, valilikten, kaymakamlıktan atılacak ve yargılanacak olanların çetelesini çıkartıyoruz. Kanunları uygulamayarak suç işleyenlerin çetelesini çıkartıyoruz. Kanunları uygulamayan, kamu görevini kötüye kullanan AKP'li hakimlerin, AKP'li valilerin, AKP'li kaymakamların çetelesini çıkartıyoruz.
Burada bugün hem şirkete hem bu şirketin yaptığı bütün hukuksuzluklara, haksızlıklara izin verenlere karşı hep birlikte toplandık. Bizim hayatlarımızı gasp eden bir karara imza attılar. Akbelen'in katline imza attılar. Bize bir defa sormadılar, köylülere bir defa sormadılar. Zeytinlerimiz kurudu, topraklarımızdan verim alamıyoruz. Ama hala daha üretmek için, hala daha insanca yaşamak için çalışıyoruz, çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Bugün buraya biz bitti demeden bu dava bitmez demeye geldik. Hep birlikte haykıralım. Biz bitti demeden bu dava bitmez. Biz bitti demeden bu dava bitmez.
Muğla, doğana, yaşam alanına sahip çık. Lütfen hepinize söylüyorum. Çamımızı, ağacımızı, yuvamızı, yurdumuzu sahip çıkalım. Hepimiz birlikte, birlikten kuvvet doğar. Gelin, beşli çetelerin yanında olmayın. Bütün Türkiye size sesleniyorum. Gelin köylünün yanında, vatandaşın yanında olun.
Tozdan yaşayamıyorum, oturamıyorum ben ev önünde. Çamaşırlarım toz oldu. Her şeyim bitti benim. Yoldan geçemiyorum. Kamyonlardan bir adım atamıyorum ben. Bizim o tarafa geldim, tepeye geldim. Bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor. Ölürsem bu yönün yüzünden, şirketin yüzünden ölmüş olacağım. Başka bir şey demiyorum.